Merhaba, bugünkü konumuzun başlığı ardışık sayılar. Evet. Şimdi burada açıkladığımız gibi n bir tam sayı olmak üzere arkadaşlar, eğer ardışık tam sayılar diyorsak biz n, n artı bir, n artı iki diye vereceğiz. Bunları ne demek istediğimi şimdi anlatacağım size. Ardışık çift sayılar diyorsan iki n, iki n artı iki, iki n artı dört. Çünkü niye? Ardışık çift sayılar dediğim zaman arkadaşlar iki, dört, altı diye. Yani arasındaki fark iki arkadaşlar. Ardışık tek tam sayılar dediğim zaman n, n artı iki, n artı dört diye veriyoruz. bir, üç, beş arasındaki fark iki arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Peki beşin katı olan ardışık sayılar dediğim zaman da arkadaşlar beş n, beş n artı beş, beş n artı on, beşin katı oluyorsa tabii ki arasındaki fark beştir değil mi arkadaşlar? Şimdi buradan ardışık üç tek tam sayının toplamı yüz elli üçtür. Bu sayılardan en büyüğü nedir arkadaşlar? Birinci yol olarak tabii ki aynı ne diyorduk biz? Ardışık üç tek tam sayı diyorsak n, n artı iki, n artı dört veriyoruz. Toplamı yüz elli üçmüş arkadaşlar. Topladığım zaman üç tane n var. Artı altı eşittir yüz elli üçten üç n eşittir yüz kırk yedi olur. Her tarafı üçe böldüğümüz takdirde n eşittir kırk dokuz olur arkadaşlar. Sonra da bizden en büyüğü isteniyordu. En büyüğü de neydi arkadaşlar? Bu olduğuna göre ne deriz? kırk dokuz artı dörtten cevap elli üç gelir arkadaşlar. İkinci yol olarak da arkadaşlar burada üç tane tek tam sayının toplamı, yani üç tane sayı var elimde ve bunları toplamışım ben, yüz elli üç yapmış. Arkadaşlar aritmetik ortalama hesapladığımız takdirde biz ortanca sayıyı buluruz. üçe bölüyorum ve elli bir çıkıyor. Bu elli bir ise arkadaşlar bu elli üçtür, bu da kırk dokuzdur. Eğer benden küçüğü isteseydi arkadaşlar cevap kırk dokuz olacaktı. Ama bizden büyüğü istiyor ve cevap elli üç olacak arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar birkaç tane de şey yapalım. Pratik yöntemler dedik ve devam ediyoruz. Öncelikle şunları da verelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bir artı iki artı üç artı dört şeklinde. Bunun toplamı neydi arkadaşlar? N tane sayı varsa n çarpı n artı bir bölü iki. Evet, bunu hepimiz biliyoruz ve bilmemiz gerekiyor. iki artı dört artı altı şeklinde iki n'e kadar olan sayıların toplamı ise arkadaşlar, ezber yapmanızı istemiyorum. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada iki parantezini alırsak ne olur arkadaşlar? bir artı iki artı üç şeklinde n'e kadar olur değil mi? Tamam. Hemen iki çarpı buranın ifadesinin toplamı neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki değil mi arkadaşlar? Buradan da ikiler sadeleşirse n çarpı n artı bir olur arkadaşlar. Çok güzel. Peki arkadaşlar. Üçüncü bir nokta daha verelim. bir artı üç artı beş artı yedi şeklinde iki n eksi bir olduğu takdirde arkadaşlar bunun cevabı da n karedir arkadaşlar. Bunun şu şekilde yapacağız. Sorularda bize şöyle geliyor arkadaşlar. Soru. Diyorlar ki mesela şöyle diyebilirim. bir artı üç artı beş şeklinde on yedi A olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar burada şöyle yapıyoruz. birden başladıysa şu son terim arkadaşlar iki n eksi bir eşitliyoruz. Buradan iki n eşittir on sekiz ve n buradan dokuz mu geliyor arkadaşlar? Demek ki bizim sonucumuz n kare, yani dokuzun karesinden seksen bir geliyor arkadaşlar. Biz biraz daha zorlaştıralım işimizi. Evet, burayı yazdığınızı kabul ediyorum. Şurayı bir silelim. Arkadaşlar burada soru. Diyorlar ki beş artı yedi artı dokuz şeklinde yirmi bir terimlerinin toplamı kaçtır? Toplamı kaçtır arkadaşlar?
Evet. Bu arada arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Şimdi birden bir, üç, beş ve on yediye kadar gelmişiz ve n'i dokuz bulmuşuz. Yani dokuz tane terim var. Yani ben şu bir, üç, beş mesela bir, bir tane sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı dersek burası dokuzuncu sayı, dokuz tane sayı topladığım takdirde seksen bir bulmuşum arkadaşlar. Terimlerin toplamı kaçtır? Çünkü burada şöyle bir soru daha soracağım. Burada arkadaşlar sanki birden başlamış gibi, bak birden başlamamış. üç ve bir eksik değil mi arkadaşlar? Toplamı dört. Arkadaşlar ben burada şu kısmını iki n eksi bir eşitliyorum. yirmi bir. iki n eşittir yirmi iki ve n buradan on bir geldi. Yani toplam ben neredeyse on birin karesi diyecektim. Ama dördü de eklemedim çünkü birden başlamıyor. O zaman dört çıkartacağım. Cevap yüz yirmi bir eksi dörtten kaç yapıyor arkadaşlar? yüz on yedi yapıyor. Peki ben burada şöyle bir şey desem, B şıkkı oluştursam, desem ki yukarıdaki soruda ki her bir terimi iki arttırırsam sonuç ne kadar değişir? Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapıyoruz. Ne dedik? beş artı yedi artı dokuz şeklinde yirmi bire kadar dedik. Burada kaç terim var arkadaşlar? Bunu bulmam lazım. E ne yapıyorum? Son terimi arkadaşlar iki n eksi bir eşittir yirmi bir. Buradan n eşittir on bir çıkıyor zaten. on bir tane terim var diyecektim arkadaşlar. Ama bir ve üç eksik burada. Burada artı üç artı bir eksik. O zaman burada on bir eksi ikiden dokuz tane terim var. Yani dokuz tane terim varsa dokuz çarpı ikiden on sekiz artar sorumuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. mathtv farkıyla devam ediyoruz. Ben Selahattin Tomaş. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenip, beğenip bize abone olarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.